Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar P U B G'deyiz. Bugün arkadaşlar size yeni gelen e, örümcek adam modundaki gizli örümcek ağı yerlerini göstereceğiz. İlk yerimiz arkadaşlar Crabgrass. Atlıyorum hemen. Crabgrass'a gideceğiz. Orada tam iki tane var. Onları alacağız. Sonra diğer yerlere de gideceğiz. Yanımda da Yasin var bu arada. Yasin. Yok, burada mısın? Tamam. Şimdi iki tane var burada. Şimdi geliyorsunuz buraya. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben haritada size bir göstereyim. Şu iki evi görüyorsunuz değil mi? Bu iki evde var. Yasin bekle, bir alma. Bir göstereyim. Evet, görüyorsunuz zaten işareti de çıktı. Duvarlar oluşmadığı için geçemiyorum da. Heh, oluştu. Geliyorsunuz buraya. Ee, hemen ikinci kata bir çıkın. İkinci katta bu odada bir tanesi. Yasin sen al onu. Ben gösteriyorum. Onu alıyorsunuz arkadaşlar. Diğeri de aynı yerinde yani. Eve giriyorsunuz, ev zaten aynı. Çıkıyorsunuz yukarı. Diğeri de burada. Hatta ben de bunu alayım şöyle direkt. Gördüğünüz gibi içinde zaten çıkıyor hepsi. Evet. Ee, sıradaki yerimiz arkadaşlar Bloomster olacak. Bloomster haritada şöyle göstereyim. Şu büyük hangara gideceğiz. Orada bir tane var. Bir de yakınında bir yer var. Ee, oraya gidince görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Takılı kaldı. Heh, açıldı. Hemen bu gördüğünüz büyük hangar. Hemen buraya gireceğiz. Zaten direkt karşımızda olacak gibi bir şey. Evet, işareti çıktı. Gördüğünüz gibi burada. Bunu da gelip buradan alabilirsiniz. Yasin sen al istiyorsan, <laughs> ben bıraktım. Ben diğerini göstereyim. Şimdi arkadaşlar haritayı açıyorsunuz ve şurayı. Gördünüz değil mi? Oraya gideceğiz. Orası da şu bina oluyor. Gideceğiz. E, ikinci ya da üçüncü katta olması lazım. Bazen yerler değişiyor. Yani iki ya da üçüncü kat. Ha evet, işaret çıktı hemen üst katta. Nerede? Ha, bir üst katta mı? Tamam. Çıkalım. Bu odaya da geliyorsunuz ve burada da sıradaki örümcek ağımız var. Şimdi arkadaşlar sıradaki yolculuğumuzda benim notlarıma hemen bakayım.
Böyle bakıyorum. Midstein'e gideceğiz. Midstein'de görüşürüz. Arkadaşlar, e, diğerine gidecektik. Ama ilk başta dedik ki buna gelelim. Gronus'a geliyorsunuz. Gronus'ta da gördüğünüz gibi bu ev. Direkt. Hemen gelin buraya da. Direkt buraya gelin. Zaten işareti çıkıyor. O da burada. <laughs> Ben bıraktım onu. Ya sen alıyorsan al. Şimdi arabamıza atlayalım. Sıradaki yolculuğumuzda Midstein'deki şu ev olacak. Göstereyim. Şu ev. Evet. Gördüğünüz gibi bu ev olacak. Yasin bin sen de gidelim hemen. Bin bin bin.
Öldüm.
Hemen oraya da gidelim. Burayı belki hızlandırabilirim. Bir yandan da acele etmeye çalışıyoruz. Çünkü alan da daralıyor. Araba çıkmadı.
Ben de.
Bir yandan alan daralıyor. Bir yandan adamlar var falan. Hızlı olmaya çalış.
Ömer E-Sport'takini alamadık.
Tamam bekle alacağız. Bekle bekle bekle.
Alan dışı kaldı ama.
Tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar hemen mide.
Oğlum çabuk. Çabuk çabuk.
Midstein'deki hemen şu önümüzde gördüğümüz ev bakın. Burası. Geldik. Hop. Burada da evet hemen burada. Gördüğünüz gibi burayı da böyle kırabiliyoruz. Şimdi notlarıma tekrar bakıyorum. Sıradaki neresi diye Midstein'e geldik. Lupin'e gideceğiz arkadaşlar. Lupin'de bir tane zaten değirmen var biliyorsunuz. Oradakini alacağız. Hadi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar sıradaki mekanımız Akue. Daha önceki maç öldük. Burada tam iki tane var. İnşallah lobide alınmamıştır. Bunları da göstereyim. İki tane var burada da hemen göstereyim. Bir tanesine geliyorsunuz buraya. Evet alınmış bu. Lobide alınmış. Bir tanesi burada. Bir tanesi de şu silahı da alayım. Bir tanesi de hemen şurada. Evet duruyor orada. Bakın. Böyle kırayım. Evet bir tanesi de burada. Şimdi Power Plant'te de iki tane var arkadaşlar. Şimdi oraya da gideceğiz. Power. Gel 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 hemen Power'a gidelim. Silah da alalım da ölmeyelim. Arkadaşlar şimdi e, gidiyoruz hemen Power'a. Orada iki tane var. Sonra normalde Lupin'e gidecek.
Üç tane var.
Üç tane var orada, tamam. Lupin'e gideceğiz. Ee, sonra Yasin'in bildiği bir tane de şu ne onun adı? Şato'da varmış.
Bir spor'da da var.
Xbox'ta da var. Onlar bonus gibi bir şey oluyor aslında. Onlar planda yoktu da. İki tane de bonustan yer göstereceğiz. Hemen gidelim. Power'a girelim. Direkt şu bina. Burada zaten iki tane göreceksiniz. İnşallah adam var bu arada. Adam var mı ya? Var herhalde ama.
Bu araba Bu.
Bilmiyorum ki adamı. Neyse girdim ben artık. Evet, bir tanesi gözüktü bile. Arkadaşlar bir tanesi hemen burada. Ben biraz hızlı olmaya çalışacağım. Galiba adam var. Evet, ayak sesi geliyor. İkincisi de hemen buradaydı ama bunu kırmışlar. Gördüğünüz gibi. Ya üçüncüye götürsene hemen bizi. Ben yerini bilmiyorum onu.
Üçüncü karşı tarafında. Tam karşısında.
Tamam. Üçüncü de karşı binada. İki tanesi de bu binada gösterdim. Şimdi video devam ediyor. Evet, ediyor. Üçüncüsü de arkadaşlar bu binada. Yerini bilmiyorum da buluruz illaki. Diyorum şöyle. Galiba şu.
Sağ tarafından orada.
Ha burada. Evet burada. Üçüncüsü de burada. Evet. ü- Bunlar alınmış da tabii siz geldiğinizde büyük ihtimalle olacaktır. Şimdi arkadaşlar Lupin'e gideceğiz. Ee, oradan iki tane de bonus yerimize gideceğiz. Oralarda görüşürüz. Arkadaşlar sıradaki mekan şato. Yani şurası. Haritada işaretleyeyim. Ee, şimdi hemen oraya gideceğiz. Sonra bir tane burada var. Bir tane de burada var. Şu zaten planda vardı. Şu ikisini de ben bilmiyordum. Ama Yasin söyledi. Oralarda bakacağız. Iceberg'e geldik. Yerini bilmiyorum ama tam içinde mi? Şato. Size bakacağız. Ne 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 ne. Geldim. Nerede hemen bir göster.
Orada.
Geliyorum. Ha burada. Arkadaşlar buraya da gelip hemen kapıdan girdiğinizde sağa döndüğünüzde burada da var. Bunu da aldık. Sıradaki mekanımız Lupin olur büyük ihtimalle. Bakacağız ona yolda. Orada devam ederiz. Arkadaşlar bir tane daha varmış. Daha şimdi haber geldi. Bir tane de bu odada var. Gördüğünüz gibi bir tane de burada varmış. İyi oldu vallahi Yasin'in gördüğü. İkincisi de burada. Ee, belki daha belki vardır yani ama araştırmaya gerek yok sanki öyle. Biz diğer yerlere geçelim. Arkadaşlar şimdi haritada gördüğünüz gibi e-sport'tayız. Şu büyük hangar. Direkt geldiğinizde zaten dakika. Büyük hangarın içine geldiğinizde hemen burada. Bu zaten alınmış. Ee, şimdi sadece bir iki durağımız kaldı. Oralarda göstereceğiz.
Arkadaşlar Yasin sürekli yer çıkarıp duruyor. Ben de bir şey diyemiyorum artık. Fisker Hus'ta gel geldik bu sefer. Şu gemi. Gemi demeyeyim pardon. Ee, işte burada. Buraya geliyorsunuz ve hemen burada aldı bakın. Yani şey Gronus'taki evlere benziyor. Buraya geliyorsunuz. Direkt buraya girip alıyorsunuz. Şimdi neresi kaldı Yasin? Hemen gidelim. Diğer yerlerimizi de gösterelim. Arkadaşlar son bir yer kalmıştı Lupin. Oraya gidemedik. Ben öldüm falan, bir de alan dışında kaldı. Lupin'deki yerini direkt haritanın üstünde göstereyim. Lupin'de zaten şurada bir değirmen var. Başka bir şey yok. Bu değirmenin içinde de bir tane, e, örümcek ağı var. Onu da alabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle video istiyorsanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.